Sevgili çocuklar merhabalar. Evet, biz kesirler konusunu işledik. Önce bu etkinliği yapmadan önce evet ön bir e, kesirler konusunu dinleyin. Kesirler videosunu dinledikten sonra, etkinlikleri yaptıktan sonra bu etkinliğe geçebilirsiniz. Bu biraz daha kesir ne demek e, onu biraz daha da pekiştirecek. Evet, şöyle konumuz taralı alan. Bunu belki daha önce bazılarınızla da çözmüş olabilirim. Evet, taralı alanlarda bu e, aslında renkli olan alanların ne anlama geldiğini, ne kadarlık bir anlam ifade ettiğine bakacağız. Şimdi önce biraz konuyu anlatayım. Bize bir tam, bir bütün vermiş. Bakın şekli çiziyorum. Yan tarafa çizeceğim. Evet, bir kare vermiş. Bütün halinde olan. Önce bu şekli ikiye ayırmış. Biz kesirler konusunda bir bütünün iki yarım yaptığını zaten biliyoruz. Bir bütün iki yarım yapar. Evet, ne yaptık biz şu anda? İki tane yarım oluşturduk. Daha sonra bu yarımları da yatay bir şekilde ortadan ikiye bölmüş. Ve başta bize bir tane tam vermişti. Şu anda bizim tam elimizde dört tane parça var. Evet, bir tamın dört parçaya bölünmesine biz çeyrek diyoruz. Yani ben çeyrek parçalar oluşturdum. Bakın burası bir çeyrek. Aynı şekilde burası da bir çeyrek ve burası bir çeyrek ve burası da bir çeyrek. Şimdi ben şunu biliyorum. Benim iki tane yarımım, iki tane yarım, tam yazamıyorum. Evet, ne yapıyor? Bir bütün. Ve şekle baktığımızda, bakın şekle bakalım. dört tane, hemen sol tarafa yazacağım. Evet, dört çeyrek bir bütün yapacak. Biz buna göre verilmiş olan soruları çözmeye başlayacağız. Bakın bunu unutmayın. iki yarım bir bütün demek. dört tane çeyrek bir bütün demek. Ve dört tane çeyrekte dört çeyrek aynı zamanda iki tane yarıma eşit.
Biz matematik defterimize bütün kavramını yazmıştık. Evet ve bir bütünün iki yarımdan oluştuğunu da yazmıştık. Evet, lütfen bunları da defterinize yazın. dört çeyrek bir bütün eder ve dört çeyrek iki yarım eder diye matematik defterinize yazın. Evet, şimdi gelelim taralı alan etkinliğine. Şöyle bakıyoruz. Bizim bir tam bir parçamız var. Tam parçamız. Evet, burada ve bu tam parçayı önce yarıya böldü. Sonra o yarımları da ikiye parçaladığında dört tane çeyrek oluşturdu. Biz öncelikle şunu bulalım. Boyalı olan, boyalı olmayan kısım. Boyalı olmayan kısmı bakın kesir olarak ifade edeceğim. Kesir olarak baktığımda, evet, bu benim kesir çizgim. Önce kesir çizgimizin alt kısmında. Alt kısmındaki sayıyı bulurken bizim bir tam olan parçamız, yani bütün olan parçamızı biz kaç parçaya ayırdık ona bakacağız. Renkli kısmı hiç görmeden. Bakın ne yaptık? bir, iki, üç, dört parça. Yani benim elimde dört parça var. Ve ben bu dört parçanın dört parçanın ne kadarlık kısmını boyadım. Bakıyoruz. Bakın burada çeyrek bir karenin yarısı ve yine aynı şekilde burada çeyrek bir karenin yarısı boyanmış. Burayı siliyorum daha iyi görmeniz için. Ve benim bu renkli kısımları birleştirdiğimi düşünün. Şöyle bu renkli kısmı buraya getirdim ve tam bir kare oluşturdu bana. Yani burada aslında dört parçadan sadece bir kareyi boyamış oldu. Yani dört parçanın bir karesini boyamış oldu. Bizim A seçeneğimiz evet bu. Verilmiş dört parçanın sadece evet bir parçası boyanmış. B seçeneğine geçiyorum. Bakın B seçeneğinde de yine bir bütünü dört parça yapmış. Burada evet bir boyalı alanım var. Ve aynı şekilde renkli kısımları ben bu renkli kısmı buraya getirdiğimi hayal ediyorum. Burada bir tane daha boyalı kısım oluştu. Ve iki tane boyalı karem var. Ben ne yapıyordum? Kesir çizgimi çiziyordum.
Evet, kesir çizgimi çizdim. Önce bütün parçaları yazıyorum renklere bakmadan. dört. Kaç tane boyalı alan var? iki parça. Yani dört tane parçanın iki parçası boyanmış. Aslında evet, yarısı da boyanmış diyebilirim burada. Bakın buradaki renkli kısmı yine çiziyorum. Buraya götürdüm. Burası beyaz oldu. Burası da beyaz oldu. İki tane beyazım var. İki tane de pembem var. Yani yarısını boyamış oldum. Aynı şekilde C seçeneğine baktığımda bakın dört parçanın bir parçası. Bu boyalı kısmı da buraya götürdüğümde birleştirdim bunları. Evet, burası da boyalı oldu. iki. Burası beyaz. iki tane de beyaz var. Yani dört parçanın ikisi boyanmış oldu. Şimdi bu evet, D seçeneği biraz daha karışık. Yine aynı şekilde parçalarımın tamamını yazdım. dört parça. Çocuklar, kesir çizgisi ne demek? Buna hiç girmeye gerek yok. Evet, ben sadece şunu diyorum. E, toplam parçalanmış parça sayısını alt kısma yazdık. E, üstte de boyalı kısımları yazacağız. dört parçadan ne kadarının boyalı olduğunu bulmaya çalışacağım. Evet, baktığımızda bir, iki. iki parça boyalı. E peki ben burayı nasıl ifade edeceğim? Şimdi iki parçanın boyalı olduğunu biliyorum. Tamam, ikiyi yazdım. Ama boyalı bir e, karenin yarısı boyalı. Orayı da yarım şeklinde ifade edeceğim. Yani iki buçuk diyeceğim. iki buçuğu da şu şekilde iki nokta beş olarak yazacağım. Yani dört tane parçanın iki buçuğu boyanmış oldu. Evet, alttaki örnekle devam edelim. Alttaki örneğe baktığımızda yine şeklimiz dört parçadan oluşuyor. Yazıyorum. dört parçadan oluşuyor. Bir parçası boyalı ve ben bu renkli kısmı buraya götürüp burayı tamamlayabilirim. Bu iki parça boyalı oldu. Evet, dörtte ikisi boyalı. Bakın bunun nasıl okunduğunu da öğrenmiş olacaksınız. Alttan üste doğru okunabilir. dörtte iki diye okuyabiliriz bunu. Yani dört parçanın iki parçası boyalı. B seçeneğine baktığımızda evet, dört parçamız var toplam.
Bir boyalı. Bu parçayı buraya getirdim, tamamladım. İki parçamız boyalı. Yani B seçeneği de dörtte iki. C'ye bakıyorum. Yine aynı şekilde dört parçamız var toplam. bir, iki parça boyalı. Bunu hop, evet buraya getirdim. Şöyle burayı da üç parça boyalı oldu. Evet, dörtte üçü boyalı diyebilirim. D'ye bakıyorum. D'de dört parçamız var. Bu parçayla bu parçayı tamamlayayım. bir oldu. Bununla da bunu tamamladığımızda iki oldu. Yani dörtte iki boyanmış oldu. Alttaki örnekle devam edeceğim. Bazen videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Acaba öğretmenim ne demek istiyor? Evet, ya da ne dedi? Anlayamadığınız noktalarda velilerinizden yardım isteyin, size yardımcı olsunlar. Evet, biraz kazanım dışı bir etkinlik bu. Ama kesir kavramı nedir bilmek mecburiyetinde değilsiniz. Bir şeklin e, nasıl gösterildiğini bilmek için. Evet, diğer örneğe baktığımızda toplam dört parçamız var. Burayı tamamladık ve bununla da bunu tamamladık. Evet, burası bir, burası iki oldu. dörtte iki parça boyalı. dörtte iki demek yarım demekti değil mi? Evet. B seçeneğimiz zaten basit değil mi? dört parçamız var toplam. bir, iki tane boyalı kısım var. iki tane de beyaz kısım var. C'ye baktığımda C seçeneğine toplam parçamızı yazdık. Burada bir. Bununla da diğer parçayı tamamladım. Evet, dörtte ikisi boyalı. D'ye bakıyorum. Toplam dört parça. bir. Bununla bunu tamamladım. iki. Ve bu yarım kaldı. Yarım kaldığı zaman ne diyorduk biz buna? Evet, buçuk diyorduk. Yani iki buçuk. Dörtte iki buçuk. Evet.
Diğer örneğimize geçelim. Yine aynı şekilde toplam dört parçamız var. Burayı tamamladık. bir oldu. Ve burayı tamamladığımızda da iki parçamız boyalı oldu. Evet, dörtte iki. B seçeneğinde toplam dört parça ve bir parça boyalı. dörtte biri boyalı. Şimdi size şöyle, şöyle sorsam kaç parçası boyalı değil? Şimdi dörtte biri boyalı. Şöyle bir dört parmak yapıyorsunuz. dört parmak yaptınız. Bir tanesini kapatın parmağınızın. Bir tanesi boyalıysa geriye kaç parmak kaldı? Onlar da boyasız olan kısım. Yani dörtte yukarıya yazıyorum. Üçü boyasız. Süper. Evet. C'ye bakıyorum. Toplam dört parçamız var. bir ve burada da yarım var. Yani bir buçuk diyebiliriz. Evet, D'ye baktığımda dört parça var. Yarımı diğer yarıma ekledim. Bir bütün oluşturdum. Yani burası bir oldu. Ve üç tane de benim boyasız kısım var. Evet, bu etkinliği ben velilerinize göndereceğim. Devam eden sayfaları da sizler yapacaksınız. Bakalım devam eden sayfalarda ne var? Etkinliğimiz nasıl? Evet, gerçi bu bir, bir sayfadan oluşuyor. Diğer sayfalar birbirinden ayrı. Burayı kapatacağım. Evet. Mesela ikiye de bakalım. Evet, ikide bu sefer çapraz örnekler de var. Hemen bir tane çapraz örnek göstereceğim size. Şu şekilde az önce biz evet yarımları birleştirmiştik. Şöyle herhangi bir şekli yarıma ayırırken çocuklar biz mesela şöyle bir şekil verildiğini düşünün. Bunu yarıma ayırırken çapraz bir şekilde de yarım yapabiliriz. Çok düzgün çizemedim ama evet, ne yaptım? İki tane parçayı ayırmış oldum. Yani bir tamdan iki tane yarım elde ettim. Ee, burada çapraz bir şekilde kestim. Buradaki etkinlikte de çapraz bir şekilde kesmiş. Evet, hemen bakıyorum. Yine bizim elimizde toplam dört parça var. Bakın bir boyasız olarak düşüneceğiz önce. iki, üç, dört parçamız var. Bu parçaların ne kadarı Boyalı bize onu soruyor. Evet, bir ve bir kareyi tam çapraz bir şekilde kestiğimde yarım oluşturdum ben. Yani bir buçuk. Dörtte bir buçuk. Evet, B'ye bakıyorum. Dört parçamız boyalı. Burası bir. Bu çaprazdan kesmiş olduğum parçayla bu parçayı birleştirdim. iki yaptı. Dörtte iki. C'de de yine dört parçamız var. Ve bununla bunu ekledim, üzerine birleştirdim. Bir parça yaptı. Dörtte bir. D'ye baktığımda toplam dört parçamız var. bir, burası yarım, yani dört, bir buçuk yaptı. Evet. Bu etkinliğin devamını evde kendiniz yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.